Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle beraber son bir iki ay içerisinde kullanıp çok memnun kaldığım, favorilerime yerleşmiş ürünlerden bahsedeceğim. Aynı zamanda bu ürünler benim bittikçe alacağım ürünler arasında da yer alıyor. Yani öylesine koyduğum ürünler değil. Hani aldım, beğendim, sonra tekrardan almayacağım ürünler değil de böyle stoklarını sürekli olarak yenileyeceğim, evde yedekleyeceğim ürünlerden oluşacak. Kozmetik ürünleri için aynı şeyi söyleyemem ama diğer cilt bakım, saç bakım vesaire ürünler benim sürekli olarak tekrar tekrar alacağım ürünlerden oluşacak. Yani o yüzden aramızda çok güvensizlik olsun istemiyorum. Tamamen %100 kuvvetli duygularla bağlandığım ürünlerden bahsedeceğim sizlere. Lafı daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Videoya hemen geçmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğer beni de severseniz videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu önümdeki favori ürünler arasında arkadaşlar saç bakımı var, cilt bakımı var, kozmetik var, fırça var. O yüzden böyle sırayla kategori kategori ilerlemek bence daha mantıklı olacak. İlk olarak saç bakımıyla başlayalım diyorum. Bu ürün benim birkaç alışveriş videosu öncesinde gösterdiğim bir üründü. Morfose markasının Milk Therapy isimli bu çift fazlı fön sütü arkadaşlar. Kokusu çok güzel, böyle puding gibi kokuyor. Böyle kullandıkça yiyesim geliyor. Bunun bende şampuanı da var. Şampuanıyla alakalı fikirlerim henüz daha tam netleşmediği için favoriler videosuna koymak istemedim. Sanki biraz saçımı yağlandırıyor gibi hissediyorum. Ama tam olarak emin değilim çünkü çok yoğun günler geçiriyorum. Son zamanlarda sürekli video çekiyorum. Diğer kanalda video çekmeyi planlıyorum falan. Bayağı yoğunum. O yüzden belki hani terleme, yaz ayları falan o sebepten kaynaklı yağlanma yapıyor olabilir. Net olarak fikir sahibi olmadığım için bu videomda bu ürüne yer vermek istedim. Bu ürün inanılmaz güzel bir ürün arkadaşlar. Normal şartlarda ben saçlarıma fön çektiğim zaman saçlarım her zaman elektriklenir ve bir türlü ben o saçı yumuşatamam. Hani fön çekildikten sonra böyle saçlarınız ipek gibi olur ya. Benim saçlarım öyle olmamaya başlamıştı son zamanlarda. Biliyorsunuz cilt kuruluğu, vücut kuruluğu aynı zamanda saça da etki ediyor ve saçlarınız da artık kuru bir saç haline geliyor. Fakat bu ürün benim o sorunlarımın hepsini çözdü. Fön çekmeden önce saçlarıma bunu sıkıyorum. Üzerine fön çekiyorum arkadaşlar. Fön çektikten sonra da bunu böyle elime sıkıyorum. Böyle elimde birazcık seyreltip saçlarıma şöyle tırnaklarım ve böyle genel olarak ellerim yardımıyla yaymaya çalışıyorum. Yani o sonradan oluşan elektriklenmeyi de bu ürünle alıyorum. Mesela ben bu saçımı sabah yıkadım arkadaşlar. Sabah yıkadıktan sonra üzerine fön çektim. Fön üzerine tekrardan bunu kullandım ve sıfır elektriklenme. Yani hafif hafif şuralarda bebek saçlarım var ama ben onları Elektriklenme diyemiyorum. Benim elektriklenmelerim genelde buralara kadar falan iniyor. O yönüyle çok memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi haline geldi. Keşke bu kadar memnun kalmasaydım diyorum. Çünkü ben bunun mor ve mavi olanını da çok merak ediyorum ama onların minik boylarını gördüm gratiste. Büyük ihtimalle onların minik olanlarını alır denerim. Ama bu benim bittikçe kullanacağım ürünlerden bir tanesi haline geldi. Saç bakımı ile alakalı tek bir üründen bahsedeceğim. Çünkü en kuvvetli duygularla bağlandığım ürün bu oldu. Şimdi sıra geldi cilt temizliği, tonik vesaire o tarz ürünlere. İlk olarak sizlere şu Neutrogena markasının yüz yıkama jelinden bahsetmek istiyorum. Bu sivilce karşıtı yüz yıkama jeli olan, yani yüzünüzdeki akneleri yatıştırıyor. Aynı zamanda siyah noktalarla falan savaştığını söylüyor. Klinik olarak kanıtlanmıştır. Sivilcelerle savaşır. Yenilerin oluşumuna karşı cildi korur. Cildin görünümünü düzeltir. Sivilceye yatkın ciltler için uygundur. İçerisinde de salisilik asit varmış. Zaten salisilik asit sivilce ile baş eden en önemli asitlerden bir tanesi. İçeriği temiz gibi görünen bir ürün ama bunun şimdi yeni bir versiyonu var. Ondan da bahsedeceğim. Onun içeriği daha temiz ve daha tercih edilebilir bir ürün bence. Ben bu ürünü çok uygun fiyatlı bir şekilde A101'den almıştım. Bitince yeniden alacağım. Neutrogena'nın bu sivilce karşıtı serisinin hepsini denemek istiyorum ama bunu mutlaka demirbaş olarak böyle banyomda bulundurmayı düşünüyorum. Çünkü geçenlerde Farmasi tek marka makyaj videosu paylaşmıştım hatırlarsanız ve kullandığım makyaj sabitleme spreyi cildimde inanılmaz bir iritasyona sebep oldu ve neredeyse bir 10 tane falan sivilce başlangıcı yaptı. Böyle kırmızı kırmızı lekeler, böyle kabarık kabarık türler oluşturdu bende ve bunu 3-4 saatlik kullanımda yaşadım. Hemen gittim makyajımı çıkarttım. Hemen bu yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkadım. Şimdi bahsedeceğim tonikle cildimi temizledim falan. O sivilcelerim yatıştı. Sadece bu ürünle alakalı da bir dipnot belirtmek istiyorum. Cildi çok kurutuyor arkadaşlar. Yani bununla cildinizi yıkadıktan sonra böyle cildiniz gerim gerim geriliyor. Böyle gerilme hissediyorsunuz. O yüzden mutlaka cildinizi sonrasında iyice nemlendirmeniz lazım. Nemlendirici olarak yoğun formüllü ürünler kullanırsanız eğer bu yıkama jeliyle eğer yüzünüzde sivilce varsa iyi anlaşırsınız. Şimdi gelelim toniğe. Tonik olarak da yine bu Neutrogena markasının Soothing Clear Yüz Bakım Spreyinden bahsedeceğim. Aslında ben bu ürünü tonik olarak aldım ama tam olarak bir tonik değilmiş bu. Yüz bakım spreyi olarak geçiyor. Hani Diadermin markasının nemlendirici spreyi var ya, o tarz bir şey benim anladığım kadarıyla. Ama içeriği çok temiz. Mineral yağ, silikon ve sülfat içermiyor. Yüzünüzde aktif sivilceleriniz varsa ya da sivilce çıkacağını hissettiğiniz anda bunu böyle pamuğa sıkın arkadaşlar. Sivilce olan yere lokal olarak uygulayıp biraz bekletin. Emin olun sivilcenin çıkmasını da engelliyor. Eğer aktif bir sivilceniz varsa onları da kurutuyor.
O yönüyle çok memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi oldu. Aslında bu seri birbirine çok yakın ama bunun içerisine sanırım zerdeçal falan eklediler. Bu daha farklı bir içeriğe sahip. Bunu zerdeçal serisi olarak çıkarttılar. Ben bu ürünün aynı zamanda yüz temizleme köpüğünü de en kısa sürede alıp banyomun bir köşesinde böyle demirbaş olarak tutmak istiyorum. Çünkü sivilcelerimi yatıştıran böyle çok fazla ürün bulamıyorum etrafta uygun fiyat olarak. Bunlar bana Hızır gibi yetişti diyebilirim. Şimdi bir tane daha böyle bir üründen bahsetmek istiyorum. Benri markasının bu asetonundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bendeki güçlendirici olanı. Ben bu ürünü böyle tırnakları çok iyi beslediği için ya da çok iyi geldiğini düşündüğüm için bu videoya koymadım. Sadece çok bereketli olduğunu söylemek için bu videomda yer veriyorum. Yani böyle bir asetonu alırsanız eğer arkadaşlar, diyelim ki haftada 2 defa falan oje sürüyorsunuz. Emin olun size aylarca gider. Gerçekten çok bereketli bir ürün. Gratis böyle bunu %50 indirime soktuğu zamanlarda 8-9 liralara kadar indiriyor. Yani sürekli küçük küçük asetonları alıp BİM'den, A101'den ya da başka bir yerden kullanmaktansa bu tarz büyük bir ürün alıp uzun süre kafanız rahat bir şekilde ojelerinizi sürüp temizleyebilirsiniz. Şimdi bir tane baz önerisinde bulunacağım arkadaşlar. Wet n Wild markasının bu Prime Focus serisine ait olan Hydrating bazı, nemlendirme etkili olduğunu söyleyen bir baz. Aynı zamanda içerisinde böyle minik minik ışıltıları var. Şu anda bu ürün stok dışı. Yani Gratis'in sitesine girip baktığımda stok dışı olduğunu gördüm ama mağazalarına falan gittiğinizde hala reyonlarda görüyorum ben bu ürünü ve fiyatı da bayağı uygun. Yani nemlendirici bir baz arıyorsanız uygun fiyatlı olarak Wet n Wild'ınkine bence bakabilirsiniz. Mesela şu anda benim çok memnun kaldığım bu NYX'in bazı 90 lira ama bu ürün yani 30 liralara falan satılıyor. Böyle damlalıklı. Bir sürü videomda da bu ürünü çok kullandığımı, çok sık bir şekilde elimin gittiğini söylemiştim. Ben de yedekli bir şekilde duruyor. Yani bir kozmetik ürününü yedeklediğim benim az görünmüştür. Ama bu ürün yedekli. İyi ki de yedeklemişim. Zaten şu anda stok dışı ama gördüğünüz yerde eğer kuru ciltliyseniz kaçırmayın derim. Tek başına nemlendirmesi yetmez. Altına mutlaka iyice bir nemlendirici sürmeniz gerekiyor. Sonrasında bu bazı kullandığınızda fondötenlerle çok iyi anlaştığını düşünüyorum. Şimdi bir tane fondöten, bir tane de BB kremden bahsedeceğim. İlk olarak mat bitişli olan ve son zamanlardaki en favori fondötenlerimden birisi haline gelen bu Maybelline markasının Activewear fondöteninden bahsetmek istiyorum. Bendeki rengi 07 Classic Nude arkadaşlar. Bu renk tam benim rengim. Boynumla falan birebir rengi tutuyor. Sadece bronzlaştığım zaman büyük ihtimalle kullanamam ama onun dışında çok sık bir şekilde elimin gideceğini düşünüyorum. Bir kuru ciltli olarak bu şekilde mat bitişli bir fondötenden memnun kalmak da gerçekten zordur. Cildinizi iyi nemlendirdiğinizde, iyi bir baz kullandığınızda nemlendirme etkili. Gerçekten çok iyi çalışan bir fondöten.
Çok kapatıcı, yapısı biraz kalın, daha ince uygularsanız eğer süngerinizle falan daha güzel bir sonuç elde ediyorsunuz. Ama hayır ben full kapatıcılık seviyorum, bütün kusurlarım gizlensin derseniz tabii ki kalın olarak da uygulayabilirsiniz. Fırçayla çok daha kapatıcı oluyor. Süngerle daha doğal, daha az kapatıcı oluyor. Ona göre değerlendirip bu fondötene bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Gelelim BB krem arkadaşlar. BB krem olarak Ziaja markasının bu ürününü tavsiye ediyorum sizlere. Benim favori ürünüm olmuştur. Bundan sonra böyle yenileyerek sürekli sık sık alacağım bir BB kremdir. Onu önceden söylemek istiyorum. Zaten kanalda da bu BB kremin incelemesi var. Onu şuradaki i butonuna koyarım. İsterseniz gidip izleyebilirsiniz. Cildimin ihtiyacı olan o nemi, o duruşu verdi diye düşünüyorum. Cildiniz atopikse, çok kuruysa benim gibi özellikle şuralarınızda böyle hatta kuruluktan kaynaklı yaraya dönme potansiyeli varsa onları da yatıştırıyormuş gibi geldi bana. Kapatıcılığı yok denecek kadar az. İkinci katı uyguladığımızda renk eşitliği sağlıyor sadece. Aynı zamanda içerisinde koruma faktörü var. Benim kışın tercih ettiğim 15 koruma faktörü o yönüyle de kalbimi çaldı diyebilirim. Aynı zamanda fiyatı falan da uygun. Ziaja zaten çok popüler, çok tercih edilen, temiz içeriğiyle ünlü vegan da bir marka. O yüzden tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi size bir tane de fırça tavsiye etmek istiyorum. Bu Nascita Pro markasının Handmade serisinden olan 287 numaralı bu fondöten fırçası. Bunu da fondöten kullanıp size anlatmam da ayrı bir şahane ama böyle açılı bir yapısı var gördüğünüz gibi. Böyle fondöten yayarken cildinize çok güzel bir şekilde oturuyor. Bu fırçayı kullandığınızda top top kalmıyor. Çok güzel bir şekilde yayılıyor. Yüzünüzü rahatsız etmiyor. Çünkü beni bazı fırçalar rahatsız ediyor arkadaşlar. Mesela hangisi? Şu anda yıkanacak olan Eclipse'in kutusunun içerisinden bir tane fondöten fırçası çıktı. O benim cildimi kızartıyor mesela fondöten kullanırken ama bunda herhangi bir şekilde öyle sorun yaşamıyorsunuz. Cildinizde böyle kendi kendine fondöten yayılıyormuş gibi bir his veriyor. O yüzden sevdiğim fondöten fırçalarından bir tanesi. Trendyol'dan, Cosmela'dan falan temin edebilirsiniz. Bir tane daha üründen bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle bir yay tavsiye edeceğim sizlere. Böyle bıyık almak için falan kullanıyorum ben bu ürünü. Pandemi döneminde kendi işlerimi kendim çözmeye alıştığım için bu ürün gerçekten beni çok memnun etti. Birçok yerde, birçok noktada beni kurtardı arkadaşlar. Çünkü çok böyle kalın kalın tüyleriniz varsa eğer onlar da bir işe yaramaz. Ama böyle ne öldüren ne de güldüren minik minik böyle tüyler vardır ya, hani sadece oralarda gölge yaratırlar. O tarz tüyler için çok işe yarıyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bendeki Nascita markasını. Diğer uygun fiyatlı markaların nasıl olduğunu bilmiyorum. Nascita'ya güvendiğim için Nascita'nınkini almıştım. Bayağıdır da memnunum. Severek, güvenerek kullanıyorum. Far paleti olarak Beaulis'in bu Catch It isimli far paletini tavsiye edeceğim sizlere arkadaşlar. Çünkü çok memnun kaldım. Benim başucu paletlerimden birisi haline geldi. Hem uygun fiyatlı hem renk Hikayesi bakımından çok genel bir kombinasyonu var. Hem günlük makyajlar çıkartabilirsiniz, hem şuradaki koyu renkli renklerden gece makyajı da çıkartabilirsiniz. Güzel görüntüler çıkarabileceğiniz bir far paleti olduğunu düşünüyorum. Mesela hiç far paleti insanı değilseniz, yani günlük hayatınızda çok fazla far kullanmıyorsanız, sadece özel günlerinizde birazcık gözünüzü renklendirmek istiyorsanız tam sizlik bir palet olacaktır. Hem uygun fiyatlı, pigmentasyonları falan gayet başarılı. Özellikle koyu renklerinin performansı yani gayet iyi. Şurada göstereyim. Bakın direkt swatchladığım anda renklerini aldım. Bu renkler direkt göze de transfer oluyor. Uygun fiyatlı bir far paletim olsun, böyle köşede kalsın. Ben özel günlerimde çıkartayım kullanayım diyorsanız kullanabilirsiniz. Maskara olarak da son zamanların en favori maskarası tabii ki Beaulis'in Fake It'i. Ama o maskaradan o kadar çok fazla bahsettim ki artık Fake It maskarasından nefret edebilirsiniz benim yüzümden. Ondan daha fazla nefret etmenizi istemediğim için bu videomda Beaulis'in bu Curl It isimli maskarasını tavsiye edeceğim size arkadaşlar. Fiyat olarak Beaulis'in bütün maskaralarından daha uygun fiyatlı. Yani %60, %70 indirimle 8 liralara falan gördüğüm bu üründü bu benim. Ama tabii şu sıralar o kadar indirimler yapmıyorlar. Yani 12-13 liralara çıkıyor yani. Aradaki fark da o kadar. Baktığınız zaman çok da büyük bir fark yok. Şu şekilde kıvrık plastik bir ucu var arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde bütün kirpiğinizi kavrayıp yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Ya da isterseniz şu şekilde kullanarak böyle daha dipten uca lifting etkisi yaratabilirsiniz. İki şekilde de kullanılıyor. Tam bir fiyat performans ürünü. Beaulis'in maskaraları zaten muhteşem. Bir göz ürünüyle daha devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bu Farmasi markasının Express Eye Pencil'ından bahsedeceğim sizlere. Bu ürün benim elimde bayağıdır var ama çok göz kalemi insanı olmadığım için benim favorilerim arasında hiçbir zaman bir göz kalemi yer almaz. Ama benden Farmasi tek marka makyaj videosu istemiştiniz ve ben o videoyu çektiğimde bu ürünü kullanıp böyle tam alıcı gözüyle baktım ve çok beğendim. Gözünüzün üstüne böyle isterseniz bir eyeliner gibi sürebiliyorsunuz. Eyeliner'dan ziyade bir karıştırma fırçasıyla yayarak daha dumanlı bir göz görüntüsü elde edebiliyorsunuz. Gözünüzün içine sürdüğünüz zaman böyle etrafa yayılma, sulanma, içeride böyle çapak gibi birikmeyi çok geç saatlerde yapıyor. Hiç yapmıyor demiyorum. 3-4 saat sonra falan topaklanıyor ki göz kalemleri çoğunlukla ilk 1 saat içerisinde topaklanabilir. Fiyat performans olarak baktığınızda kalıcılığı, duruşu falan fena olmayan bir ürün. Biraz allıklardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bu pastelin krem allıklarından bahsedeceğim. Bunları da kanalda denedik. 5 rengini birden aldım. Hepsini yüzümde gösterdim. Swatchlarını gösterdim. İncelemelerini falan yaptım. Onları şuraya koyacağım. Ve çok güzel ürünler bunlar arkadaşlar. Yani ben çok az ürüne bu kadar kuvvetli bağlarla bağlanırım. Bu ürünlere bayıldım. Özellikle 44 numaralı bu çok güzel bir turuncu olan Blossom rengi benim favori renklerim arasına girdi. Normalde bende 42 numaralı Rosary rengi vardı. Onu birçok videomda gösterdiğim için bu videoda yer vermiyorum. O da favorilerim arasında ama bu Blossom rengi, yani şöyle güzel bir turuncu olan renk benim en sevdiğim allıklarımdan bir tanesi haline geldi. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Bayılarak kullanıyorum. Çok seviyorum. Tam fiyat performans ürünleri. Ben gratis indiriminde bunları 14 liraya aldım. Ama Pastel kendi sitesinde bir alana bir bedava kampanyası falan başlattı. Böyle tanesi 12,5 liralara falan geldi. Watsons da Pastel'e güzel indirimler yapıyor. Yani genel olarak şımarmayan, ürünleri popülerleştiği için fiyatlarını arttırmayan, aynı kalitede, aynı fiyatlarda istikrarlı bir şekilde devam eden bir marka olduğunu düşündüğüm için de Pastel'i çok seviyorum. Şimdi size bir tane bronzer tavsiye edeceğim. Zaten beni tanıyanlar, geçmiş videolarımı izleyenler, makyaj <laughs> videolarıma böyle hani bilinçli bir şekilde izleyen arkadaşların hepsi bildiği bir üründen bahsedeceğim. Burn It isimli bu Beaulis'in bronzer arkadaşlar. Bendeki rengi Natural Bronze. Simsiz bir ürün. Çok soğuk alt tonlu da değil ama çok sıcak alt tonlu bir renk de değil. Çok evrensel bir renk. Gerçekten benim böyle özellikle günlük makyajlarımda tercih ettiğim bir renk. Yani şu rengin güzelliğine bakar mısınız sen? Her tenle uyum sağlar. Fiyat olarak çok uygun. Bazen gratis Beaulis'e %70, %80'e varan indirimler yapıyor ve bunların fiyatları 7-8 liraya düşüyor. Kendimi güvende hissettiğim bronzerlardan bir tanesi. Özellikle makyaj videolarında böyle yüzümü yamultmamak için, kötü bronzerlar yapmamak için güvendiğim bir ürün arıyorum ve elim sürekli olarak bu bronzer'a gidiyor. O yüzden sevdiğim favorilerime yerleşen ürünlerden bir tanesi. İki tane de favorilerime yerleşmiş ruj var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Golden Rose markasının bu Leaping My Matte serisine ait olan 03 numaralı rengi. Demiştim ya hani böyle çok az kuvvetli duygularla böyle ürünlere bağlanırım. Bu benim çok kuvvetli duygularla bağlandığım ürünlerden bir tanesi. Dudakları kurutmuyor. Su gibi bir kıvamı var ama dudağınızda kağıt gibi durmuyor. Aynı zamanda pigmentasyonu şahane. Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Ve ben bu ruju ne zaman sürüp video çeksem altına mutlaka rujunuz nedir diye yorum geliyor. Tam olarak rengi de böyle ne kahve alt tonlu ne de pembe alt tonlu bir renk. Böyle herkesin cilt tonuna yakışabilecek nude bir renk olduğunu düşünüyorum 03 numarası. Son olarak bir tane daha mat rujdan bahsedip videoyu sonlandırıyorum. Bu beaulis markasının Kiss the Bliss serisine ait olan mat ruju. Biliyorsunuz Fairy Tale Wishes isimli bir koleksiyon çıkarmıştı beaulis. Ama beaulis bu tarz koleksiyonu uzun süre satışta tutuyor. Yani bir anda bitmiyor bu ürünler. Bir süre daha satışı devam edeceği için bahsetmek istedim. Mesela Golden Rose'unki biraz daha su gibi. Ama bu köpüksü bir formül. Sabitlenmiyor.
Transferi mutlaka oluyor. Yani rujunuzu sürüp böyle elinizi öptüğünüz anda rujun burada olduğunu görüyorsunuz. Mesela diğer mat rujlarda bunu görmezsiniz. Bunun sebebi de dudak kuruluğundan çok fazla şikayet edilmesi. Bu tarz formüllerde böyle şeylere rastlamazsınız. Benim şimdi size önereceğim renk 156 numaralı Lovely rengi. Aslında bu serinin Pretty rengi daha popüler ama ben kullandıkça, böyle elimde bulundurdukça bu rengi daha çok sevmeye başladım. Birkaç defa kullandım ve çok hoşuma gitti. Ve bazı günlerde gerçekten yakışan makyajlar yaptığınızda sizin makyajınızı çok güzel bir noktaya doğru taşıyor. O sebeple bu ürün de favorilerim arasına girdi. Yavaş yavaş sesim çatallaşmaya başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü çok fazla üründen bahsettim. Kaç tane ya? 1, 16. Tam 16 tane üründen bahsetmişiz. Yani makyaj videolarında bile bu kadar çok konuşmuyorum. Bayağı yoruldum. Sesim böyle çatallandı. Ama uzun zamandır favoriler videosu istiyordunuz. Hani kullandığın ürünlerden memnun musun, değil misin, aldıklarını ne yaptın diye sorular soruyordunuz. O da aradan çıkmış oldu arkadaşlar. O yüzden iyi bir içerik olduğunu düşünüyorum bu videonun ve artık videoyu sonlandırıyorum. Videomdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer beni sevdiyseniz kanalıma da abone olup bildirim zilini açarsanız bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.